Ekip nerede?
Gelecekler. Merak etme. Önce Nevzat Bey ve çantayı alayım.
Ekip nerede dedim. Takas için geldim buraya. Söyle adamlarına. Hemen ekibi buraya getirmezlerse senin kafanı dağıtırım.
Benimle pazarlık yapacak durumda değilsin.
Kurşunum ikinize de yeter.
Peki üçümüze?
Vay! İkiz ha? Biz birlik üstüne toplanıp ekip bir diyoruz. Nevzat'ın adamlarına bak sen. Fotokopi ekip.
Lanet herif. Bu çanta boş.
Sen de ayıp ediyorsun ama. Sözünü tutmamışsın. Belgeler nerede? Onları bize ver. Yoksa canınla ödersin.
Gelin de alın fotokopi kardeşler.
Yaman atıcıymış ha.
Yaman atıcıymış.
Belgeleri bize ver diyorum sana.
Ekip biri görmeden belge melge vermem.
Nasılsa buradan sağ salim çıkamayacaksın.
Nevzat'ın uyuşturucu nakliyatı hala bende.
O uyuşturucu bana büyük para getirecekti. Yaktığını söylemişti. Namussuz.
Derdin ne senin? Ne istiyorsun?
Hepinizin adalet önüne çıkmasını istiyorum. Yaptıklarınız yanınıza kar kalmayacak.
Uyuşturucusu da parası da batsın. Yeter ki şu Akif'i de ekip biri de ortadan kaldırın.
Sorun yok, hallederiz.
Burası fazla ısındı. Nevzat'ı sonra hallederim. Önce ekibi kurtarmalıyım. İşte her şey burada. Mahkemede görüşürüz Nevzat.
Bir şeyler yapsanıza. Adam kaçıyor. Çabuk.
Tamam tamam, sakin ol. Lastiklerine sıktım. Gidemez artık. Dışarı çıkmadan patlat. Hoşça kal Akif Emir. Güle güle. Ekip 1'e selam söyle.
İşte bu. Aferin size. Elinize sağlık. Hadi şu aracı kontrol edelim, hadi.
Fotokopi kardeşler.
Buradayım. İkizim arabadaydı. Ama ben buradayım.
Ne diyor lan bu? Ne diyor lan? Bizde kafa yapıyor bu.
Kahretsin. Zaten yüzünü de göstermiyor. Kaç tane var lan bu maskelilerden?
Sen bizimle oyun mu oynuyorsun Nevzat Ateş?
Bir şey bildiğim yok.
Mahkemede görüşürüz beyler.